Abonelere özel yap. Ya o çok kolay kardeşim. Abone oluyor. Sonra burada diyeceğini diyor, küfürünü ediyor, hakaretini ediyor. Ondan sonra abonelikten çıkıp gidiyor. Ben abonelere şimdilik düşünmüyorum. Aboneler de şimdi videoyu bitiriyorum. Videonun altına doldursunlar yorumu. Çünkü videodan sonra yapılan her yorum izlenmeyi arttırıyor. Burada yapılan yorumların çok da o kadar fazla bir hu'su yok. Hu'su video yüklendikten sonra yapılan yorumdur. Eğer bu kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeniz ve video bittikten sonra videonun altında çatır çatır yorum yapmanız lazımdır. Anlarsınız da benim sinirlendiğim ne olacak? Benim çektiklerim ne olacak? Benim gün boyu evimin içinde huzursuz olmam ne olacak? Öyle değil işte. Burada yaptığınız yorumların videolara hiçbir katkısı yok. Onu söyleyeyim yani. Video yüklendikten sonra yapılan yorumların videoya faydası var. Kanala faydası var. Yani YouTube videonun altındaki yoruma bakıyor. Ne kadar beğenildiğine bakıyor. Anlatabildim mi? Eskiden bizim bir böyle 10-15 kişilik bir grubumuz vardı ve videolarımızın altına gelirlerdi. Her şeyi orada yazışırlardı. Nasılsın, iyi misin bile orada yazışırlardı ve videolarımız hep yükselirdi. Biz böyle 40 bin, 50 bin izlenmeleri rahat bulurduk. Anlatabildim mi?